Veli. Özel harekata da geçtin değil mi mekanı? MKC'den mesaj gelir gelmez geçti. Tamam. Bu patron manyağın teki. Belli ki öyle yani. Gideceği yere yoğun önlem almadan gidecek bir profil değil. O yüzden olabildiğince kalabalık olun. İyi. Barca destek istedi mi? Sizinle işim bitti. Barca MKC sizi ele geçirdiklerinde emniyette görüşürüz. <laughs> Teşekkür ederim. sizinle işim bitti. Barca ve MKC sizi ele geçirdiklerinde emniyette görüşürüz. Öyle mi diyorsun Hasan Barca birime geri dönmüş. Uğruna hain olmayı göze aldığın adam senin sayende hayatta. Niye karşılamıyorsun onu? İnsan bir doya doya sarılmak istemez mi? Karşılayacak yüzünüz mü yok? Ya da açık vermekten korktunuz. Bana ne yaparsanız yapın. Sizden korkmuyorum. Ben o kadar emin olmazdım. Mesela Barca'nın şu anda sorgulamakta olduğu adımı vereceksiniz bize. Şimdi birime geri dönüyorsun. Ve bu arkadaşı içeri sokuyorsun. ...Barca ve MKC'ye bir kere daha zarar vermenize izin vermeyeceğim. Biz de tam tersini istiyoruz zaten. Asıl onlar bize yaklaştıkça tehlikede olacaklar. Sen buna engel olacaksın. O zavallı adamı gördüm. Onu öldürmenize alet olmayacağım. Sen o zavallı adamın ne yaptığını bir bilsen... ...kendi ellerinle öldürürsün. Bana ne yaparsanız yapın. En fazla gider MKC ile Barca'ya gerçek kimliğimi söylersiniz. Ha bir de köstebek olduğumu geldiğim yere döner kaçar giderim. Bunu daha fazla sürdürmeyeceğim. Ya geride bırakacaklarınız. Hayır. Hayır. Anneme dokunmayın. Dokunmuyoruz. Arkadaşlar şu an için yalnızca izliyorlar onu. Akşam yemeğinden sonra küçük bir hava almak için yürüyüşe çıkarmışlar. İyiymiş. Bakın. Yapmayın, não, não, Barca nerede? Sorgu odasında mahkumu sorguluyor. Ela Hanım, bence şimdi gitmeyin. Boşuna terslenmeyin diye diyorum. Öl, ölecek. Herkes ölecek. Yüzünü göke göstermez. Göz göstermez. Seni neden oraya attı? Kendince bir, bir yargı sistemi var. Beni ömür boyuna mahkum etti. Neden? hep birlikte çalışıyor. masadakilerden biriydim. bebe beraber iş yaptık. Sen de onlardan biriydin yani. Çok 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 çok, çok, çok suçluyum. B büyük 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 suç. Küçük değil. Değil, değil. Küçük, küçük küçük değil. B büyük büyük büyük. Nasıl suçlar? Söyle söylersen söyler, bu, bu burada sen sen, sen öldürürsün beni olma. İlk cümlede anlayabileceği şeyler. Beraber çalıştığın adamı nasıl tanımıyorsun? Göstermez gök yüzünü yüzünü gö göstermez. Ç çalış çalışacağı adamları o o, o kendi seçer. Sessizleri bir to toplantıya çağırırlar. Sonra bir tane daha, bir tane daha. Sonraki kendi de gelir ama görünmez. B bant, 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 bant. Bununla mı? Evet, evet. Masada büyük isimler olur büyük iş adamları. Tanı, tanıdığın, tanımasan da ismini bildiğin kişiler. Kim onlar? Do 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 dokunamayacağın kişiler. Söyle bakayım sen bana. Kim? önemli mevkideler. Önümüzü tıkıyorlar. Benim önümü tıkıyorlar. Beni televizyonlara çıkarıyorsunuz. Parlatıyorsunuz. Benden bir kanaat önderi falan mı yaratmak istiyorsunuz? Peki ya sonra? Aradan fazlalıklar çekildiğinde... ...yani bu isimler... ...halk size ihtiyacı olduğunu anlayacak. Bu durumda... ...bazı talepleri olacak. Halkın benden. Ülkenin size ihtiyacı var sayın profesör. Yalnızca bunu kendileri anlamaları lazım. Biz onlara yardımcı oluyoruz. Bu listedeki isimlerin çoğu öyle ama. Sen, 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 sen neden? Sen ne yaptın da cezan bu oldu? Ha, ha, anlatacağım. Sana onun sağ kolunun ad, adını söyleyeceğim. Ona ulaşabilirsin. <laughs> <laughs> adamın adı M mu mu Muzaffer. Sur, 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 su. Soyadını bilmiyorum. Ama ama yüzü gözümün önünde resim çizdirebilir peşaltı 6 yıldır sı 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 sıcak bir şey yok <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.